Tüm herkese abonelerime hayırlı günler. Ben Recep Güler. on iki on dokuz iki bin yirmi saat yirmi bir otuzda Gmail'im kurtarma postam değiştirildi. Gmail'ime giriş yapamıyordum. YouTube'ya da giriş yapamıyordum. Hesabım çalınmıştı. Hata mesajı alıyordum. Elim kolum bağlı durumdaydı. Çok bir zor durumdu. E-postama bağlı banka hesaplarım vardı. Tüm bankaların müşteri hizmetlerini arayarak tüm banka kartlarını iptal ettirdim. Kartlarım iptal olmuştu. Ertesi gün bağlı olduğum polis karakoluna giderek Gmail'ime bağlı YouTube hesabım çalınmış olduğunu söyledim, ifade verdim. Tutanak tutuldu. Savcılığa sevk edildi. Gerisi ise siber suçlara kaldı. Bir hafta sonra yeni banka kartlarım geldi. Yeni bir e-posta oluşturmuştum. Tüm bankalara verdim. Yeni kartlarım şifreleri değiştirdim. Yeni kartlarıma kavuşmuştum. Yalnızca çalınan Gmail'ime bir türlü ulaşamıyordum. E-postama giriş yaptığımda ise çalan kişinin telefon koduna doğrulama kodu gidiyordu. Twitter'dan Team YouTube'den destek alarak bağlı olduğum YouTube iş ortaklığı partner şirketi ile iletişime geçtim. Durumu incelediklerini, kısa zamanda geri dönüş yapacaklarını söylediler. Bu arada çalınan kişi YouTube kanalımın logosunu, e-posta adresini değiştirmişti. Kanalı görüyordum, yalnız ise erişemiyordum. otuz bir Aralık iki bin yirmi YouTube'ya partner şirketine iletişime geçtim. iki Ocak iki bin yirmi bir tarihinde kanalımı YouTube tarafından geri aldım. YouTube kanalımı bana geri iade ettiler. Bu arada tüm bilgilerinizi, böyle bir olay geldiği gelirse başınıza tüm bilgilerini sağlamanız gerekli. Beni dinlediğiniz için tüm herkese teşekkürler. Ben Recep Güler.